Merhabalar, bu videomda sizlere Magisk versiyon yirmi üçten Magisk versiyon yirmi dört nokta bire güncellemeyi, Magisk yirmi dört nokta birin ayarlarını, Netflix, banka, finans ve oyunlardan Magisk'i gizlemeyi, Google Play Store uygulamasını sertifikalı yaparak mağazadan root'tan dolayı ekleyemediğimiz Netflix gibi uygulamaları indirmeyi göstereceğim. Magisk uygulamasını açın. Uygulama güncelle tuşuna basın. Açılan ekranda yükle butonuna basarak Magisk versiyon yirmi dördün inmesini sağlayın. Sırayla ayarlar, yükle, bu kaynaktan izin verin, kutuyu aktif ederek süre bitiminde tamam butonuna basın. Geri gelin ve tekrar güncelle butonuna basın. Sırayla yükle ve yine yükle butonuna basın. Aç ve yine aç tuşuna basın. Uygulama güncellendi. Şimdi Magisk güncelle butonuna basın. Doğrudan kurulum önerilen kutusunu işaretleyin. Hadi başlayalım tuşuna basın. Yeniden başlat tuşuna basarak telefonu yeniden başlatın. Magisk güncelleme işlemi tamamlandı. Fakat diğer Magisk uygulamalarına göre farklılıklar var. Hazır modüller yok. Telefonun dahili depolama alanına atarak yüklüyorsunuz. Ayrıca SafetyNet menüsü kaldırılmış. Bunu artık başka yöntemle çözeceğiz. Root and SafetyNet Checker uygulamasıyla SafetyNet kontrolünü yapıyoruz. Failed yani başarısız. Şimdi Magisk uygulamasına girin. Sağ üstte çark resmine basarak ayarlar menüsüne girin. Zygisk Beta Enforce Deny List aktif yapın. Config Deny List'e tıklayın. Açılan menüde sağ üstte üç noktaya basın. Sistem uygulamalarını göster ve işletim sistemi uygulamalarını göster kutularını aktif edin. Sağ üstte mercek yardımıyla Google'a ait tüm uygulamaları bulun.
Bulduğunuz bu uygulamaların üstüne tıklayarak sağ tarafındaki kutucuğu işaretleyin. Alt listeleri de seçilmiş olsun. Bu işlemi tüm Google'a ait uygulamalarda yapın. Aynı işlemi tüm banka ve finans uygulamaları, yani root işlemi tespit eden her uygulama için yapın. Netflix de bunlardan biri. Geri gelin ve Magisk uygulamasını gizleye basın. İsim bölümüne Magisk yazabilirsiniz. Tamam butonuna tıklayın. Tercihleri hatırla kutusunu işaretleyin. Yükle butonuna basın. Tekrardan Magisk başlatılacak. Tamam ve izin ver butonuna basın. Sağ alttan modüller sekmesini açın. Dahili depolamadan yükle tuşuna basın. Açıklamada paylaştığım modülleri telefon hafızasına atın. Ve bu menüden sırayla BusyBox for Android'e tıklayın. Kurun. Yeniden başlat tuşuna basmadan sol üstte geri tuşuna basın. Tekrar dahili depolamadan yükle. Magisk Hide Props Conf modülüne tıklayın ve kurun. Yeniden başlat tuşuna basmadan sol üstte geri tuşuna basın. Tekrar dahili depolamadan yükle, SafetyNet Fix modülüne tıklayın ve kurun. Şimdi yeniden başlat tuşuna basın. Telefon kapanıp açılacak. Play Store uygulamasına basılı tutun. Uygulama bilgisi sağ altta verileri temizle ve tüm verileri temizle butonuna basın. Tamamı tıklayın. Telefonu kapatıp açın. Yüklemediyseniz Root and SafetyNet Checker uygulamasını kurun. Magisk uygulamasından root izni verin.
Önce Change Now tuşu ile root kontrolü yapın. Aşağıdan SafetyNet menüsüne geçin ve Change Now tuşuna basın. Passed yazısını gördük. Kontrolleri geçti. Emin olmak için Play Store uygulamasına girin. Ayarlardan hakkında kısmında lisansların yüklendiğinden emin olun. Bir de Netflix uygulamasını markette bulmayı deneyin. Gördüğünüz gibi işlem tamam. Bunlara rağmen SafetyNet kontrollerini geçemezseniz Termux uygulamasını kurun. Su komutunu yazın. Root erişimi verin. Sırayla probes, bir, F komutlarını girin. Telefon markasını seçin. Benimki yirmi beş Redmi. yirmi beş yazıyorum. Modelini seçin. Benimki yedi. Android sürümünü seçin. Benimki iki. Ve en son olarak Y tuşuna basın. Telefon kapanıp açılacak. Tekrardan SafetyNet kontrolünü yaparsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.